insan vücudundaki enerji dengesini sağlamak için kullanılan bir tedavi yöntemidir. Geleneksel Çin tıbbına göre vücudun yaşam enerjisi olan çi, belirli kanallar, meridyenler boyunca akar. Bu enerji akışının bozulması hastalıklara yol açar. Akupunktur, ince iğneler ile belirli noktalara müdahale ederek bu akışı düzenlemeyi hedefler. İğneler vücutta endorfin gibi ağrı kesici hormonların salgılanmasını teşvik eder, kan dolaşımını arttırır ve sinirlerin uyarılmasını sağlar. Özellikle ağrı yönetiminde etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Akupunkturun en sık kullanıldığı hastalıklar, 1. Kronik ağrılar, baş ağrısı, migren, bel ve boyun ağrıları, eklem ve kas ağrıları, fibromiyalji. Akupunkturun en sık kullanıldığı hastalıklar, 2 kilo kontrolü, kilo verme ve alma, 3 sindirim sorunları, mide bağırsak sorunları, mide yanması, ağrısı, irritable bağırsak sendromu, tuvalet düzensizliği, kabızlık. Akupunkturun en sık kullanıldığı hastalıklar, 4 anksiyete, sinir stres, depresyon gibi mental sorunlar, 5, sigara, alkol ve madde bağımlılığından kurtulma. Akupunkturun tedavi süresi ve seans sayısı tedavinin amacına, yöntemine, kişinin tedaviye uyumuna ve verdiği yanıta göre kişiden kişiye değişir. Genel olarak vücut akupunkturu haftada 2 ila 3 kez olacak şekilde toplamda 7 ila 10 seans yapılabilir. Bu bir kürdür. Her bir seans süresi 20 dakikadır. Seanslarda hastanın vücudunda belirli yerlere iğneler konur ve sonra çıkarılır. Kulak akupunkturu, kilo kontrolü, sigara bırakma ve alerji tedavilerinde kullanılır. Genellikle haftada bir kez uygulanır. Kulaklara hafta boyunca kulakta kalacak iğneler yerleştirilir. Akupunkturda kullanılan iğneler o kadar incedir ki hastaların çoğu bir iğnenin battığı hissetmez. Bazen basınç ve karıncalanma yapar. Bu enerjinin hareket ettiği anlamına gelir.